Yeni bir yıla giriyoruz. iki bin yirmi beşin enlerini hikayemde paylaştım. Siz de paylaşabilirsiniz. Yeni yılda kendinizi yalnız hissetmeyin. Gerçi yalnızlığın fark edilen, anlaşılan bir şey olmadığını düşünüyorum. Çoğu zaman farkında olmayız. Yanımızda iki insan varsa kendimizi şanslı sayarız. Oysa evine geldiğinde, bir pencere kenarında oturduğunda yalnızlık başlar. Kalabalık bir yemek masasında da olsan yine yalnız hissedebilirsin. Dünyanın en kalabalık caddesinde yürürken de insan yalnızlığa düşebilir. Meydanda konuşan bir siyasetçi de, bir futbol maçında binlerce kişinin tezahüratına mazhar olan futbolcu da yalnız hisseder. Trafiğin en yoğun olduğu yerde, araçların en birbirine temas ettiği durumda da kendi başınasındır. İnsanların burun buruna gittiği metrolarda, otobüslerde tamamen yalnızsındır. İnsan hep yalnızdır aslında, hep kendi başına. Bazen en sevdiklerin yanında olduğu halde yalnızlık çekersin. Etrafını saran onca kişiye rağmen yine de yalnızsındır. Eşin, çocukların, annen, baban, tüm dostların arasında da olsan yalnızsındır. Yalnız bir ülkede yaşıyorsun. Dünya içerisinde yaşarken de yalnızsındır. Uzayda yalnız bırakılmış bir dünyan var zaten. Sevdiğin, aşık olduğun insan yanında olsa da olmasa da bazen yalnızsındır. İnsan aslında doğarken de yalnızdır. Bu dünyadan göçerken de yalnızsındır. Tarih içerisinde yol alırken de yalnızsın. Senden öncekiler yapmışlar, yaşamışlar, gitmişler. Yalnız dolaşan sen kalmışsın. Eğer sen kendi yalnızlığının farkındaysan dünyanın en şanslısısındır. Çünkü sen kendinlesin ve kendinle birlikte olmanın sonsuz konforu içindesindir. Yalnızlık bir anlamda kendini keşfetme sürecidir. Biz yine de yeni yılda yalnızlığımızı az hissedelim. Birbirimizden kopmayalım. İyi seneler.